Artan koronavirüs vakalarıyla birlikte İnegöl'de polis düğünlerle ilgili denetimlerini sürdürüyor. Son alınan kararla birlikte artık sünnet, kına, nişan gibi etkinlikler yasaklanırken düğünlere ise bir saatlik kısıtlama getirildi. Türkiye genelinde Covid-19 vakalarındaki artış yaşanırken yeni tedbirler alınmaya devam ediliyor. Alınan yeni tedbirlerle birlikte 14 ilde artık sünnet, kına, nişan gibi etkinlikler yasaklandı. Düğünlere ise bir saatlik izin veriliyor. Denetimlerini sıklaştıran İnegöl polisi ilçede bulunan düğün etkinliklerini sık sık kontrol ediyor. Gelen şikayetleri titizlikle değerlendiren İnegöl polisi Orhaniye Mahallesi'nde bulunan bir düğünle ilgili gelen şikayet üzerine kontrole geldi. Düğünde sosyal mesafeye uyulmadığını gören polis ekipleri hemen müdahale ederek düğünü durdurdu. Alandakilere kurallar tekrar hatırlatıldı. Polis bir süre bölgede bekledikten sonra normale döndü.
Otursun. Ayrılalım lütfen sayın misafirler. Sosyal mesafeyi koruyalım.
Piyanist ise sık sık düğüne katılan davetleri anons yoluyla uyardı. Bir saat sonra düğün etkinliği sorunsuz bir şekilde sona erdi.